Bu kitabın ismi Kamalizm. Edirne Milletvekili Şeref Aykut tarafından sene 1936'da yazılmış bir kitap.
Kamalizm bunların üstünde yalnız yaşamak dinini aşılayan ve bütün prensiplerini ekonomik temeller üzerine kuran bir dindir.
Kamalizm, bir dindir ki, onun en büyük ve ana sıfatlarından birisi de devrimci olmasıdır. Kamalizm ise, tam bir ergişliğin bütün istediklerini toplayarak, ulusu amacına yönleten bir din olmasına göre. Kamalizm dininin devletçiliği. Şimdi yaşamak dini, yarın ahirette nimet bulmak hurafesini yıkmıştır.
Onun inanını, yani gençliğin inanını doldurmak, vicdanını doldurmak istiyoruz.